Hikaye olunur ki Pir Sultan Abdal idam edileceği dar ağacına doğru yürümeye başlar. Hızır Paşa emir verir. Herkes Pir Sultan'ı taşlasın. Taş atmayanın boynu uçurulacak bilsin. Uğruna mücadele ettiği halk Pir Sultan'ı taşlamaya başlar. Taşlar Pir Sultan'a kadar gelmekte ama ona değmeden yere düşmektedir. Pir'in musahibi yani can yoldaşı Ali Baba taş atmasa da can korkusundan pire bir gül atar. Gül pire değer ve yaralar. Alkanlar akar pirin bedeninden. Can dostunun bu hareketinden incinen pirin dudaklarından şu nefes dökülür. Şu kanlı zalimin ettiği işler, garip bülbül gibi zaralar beni. Yağmur gibi yağar başıma taşlar. İlle de dostum bir fiskesi yaralar beni. Dar günümde dost düşmanım belli oldu. Bir derdim var idi, şimdi 50 oldu. Ecel fermanı boynuma takıldı. Gerek asa, gerek vuralar beni. Pir Sultan Abdalım can göğe almaz. Hak'tan emrolmazsa rahmet yağmaz. Şu ellerin taşı hiç bana değmez. İlle dostum bir tek gülü yaralar beni. Evet Koç burcu arkadaşlarım, böyle bir giriş yaptık. İlle dostun attığı o gül yaraladı beni dediğiniz o yaranızı şifalandırmak için tekrar açıyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir açılım olur. Buradaki niyetimiz sizi bir şekilde yaralamış, incitmiş, kırmış o dostunuzla ilgili bir açılım yapacağız. Hani artık içimden çıkmaz dediğiniz, kalbim artık ona doğrulmaz dediğiniz, konuşsak da artık eskisi gibi olmaz dediğiniz kişi kim ve o size neler yapmış olabilir diye sorular sorarak bir açılımla başlayacağız. İnşallah şifalandıran bir açılım olur arkadaşlarım. Bir çay içelim ve başlayalım. Hadi bakalım. Evet, ilk sorumuz şu. Sizi en çok kim yaraladı? Hani içimden çıkmaz artık, kalbim ona doğrulmaz, konuşsak da artık eskisi gibi olmaz dediğiniz kişi kim? Koç burcu arkadaşlarım. Hadi bakalım başlayalım. Şunu alalım.
Evet, Koç burcu arkadaşlarım, bu kişi sizin arkadaşlarınızdan, evet dostunuz dedik zaten, arkadaşlarınızdan biri olabilir birincisi. İkincisi, yani olmak zorunda değil ama burç bazında da söyleyecek olursak Kova burcu olabilir bu kişinin burcu. Ya da bir şekilde bu kişiyi siz teknoloji alanlarında, dijital ortamlarda tanıdığınız bir kişi olabilir. Hatta bu kişi bir grup vesilesiyle, yani birden fazla kişinin olduğu kişiler aracılığıyla tanıdığınız bir kişi olabilir. Yine bu kişi kardeşlerinizden, ablalarınızdan ya da abilerinizden biri olabilir Koç burcu arkadaşlarım. Bu kişi sizin ne şekilde yaralamış olabilir? Belki evet içinde bulunduğunuz topluluklarda, içinde bulunduğunuz gruplar içerisinde ya da birden fazla kişinin olduğu yerlerde size bazı sözler söylemiş olabilir. Bu sözler böyle sanki hani dokundurma gibi olabilir. Hicivli sözler. Çok af buyurun, laf sokma gibi şeyler olabilir Koç burcu arkadaşlarım. Böyle bir kişi tarafından incinmiş, kalbiniz kırılmış olabilir. Hani içimden çıkmadı, evet oldu geçti bitti ama o da benim içimden çıkmaz, kalbim artık ona doğrulmaz dediğiniz kişi böyle bir kişi olabilir. Yine bu kişi bir kurumda, yani çalıştığınız bir kurum olabilir, şirket olabilir çalışıyorsanız eğer. Böyle bir şirket içerisinde tanıdığınız bir kişi olabilir. Bu kişi nasıl biridir? İlla burcu kova olmak zorunda değil ama evet kova burcu da olabilir. Değilse bile bu kişi özgürlüğüne düşkün bir kişi olabilir gerçekten de. Biraz böyle hicivli konuşma tarzı olabilir. Hani çok af buyurun dediğim gibi laf sokar mahiyette sözleri, konuşmaları olabilir. Dili sivri olabilir. Akıllı, zeki bir kişi olabilir gerçekten de. Ama hani böyle canı yandığında böyle bıçak gibi kesebilen bir potansiyelde olabilir bu kişi. Yine böyle kalabalık ortamlarda, grupların içerisinde hani kendinden hariç birçok kişiyle de bir çevresi olabilir. Çok sosyal bir kişi olabilir bu kişi. Yani bir kişi değil, etrafında çok kişi olabilir. Çok arkadaş çevresi olabilir bu kişinin. Bu kişi sizin bir şekilde geçmişinizden tanıdığınız bir kişi olma potansiyeli yüksek. Kova arkadaşlıklarla ilgili olduğu için en fazla arkadaşlarınızdan biri olma ihtimali çok yüksek. Arkadaş çevrenizden olması. Yine başka ne olabilir bu kişiyle ilgili? Ya bu kişiden belki de hani bu kişiyle ilgili bir hayaliniz bile olabilirdi. Koç burcu arkadaşlarım. Hani bir dileğiniz, niyetiniz, hani onunla şöyle yaparım, onunla da böyle yaparım dediğiniz bir kişi olabilir bu. Ama bir şekilde bu kişi sizi gerçekten inanılmaz derecede yaralamış. Hani artık içimden çıkmaz artık onun yaptığı şeyler dediğiniz bir kişi olabilir. Yine diyorum illa Kova burcu olması gerekmiyor ama Kova burcu da olabilir. Değilse özgürlüğüne düşkün olabilir bir şekilde. Yani kova özellikleri de gösteriyor olabilir. Bağımsız ruhlu bir kişi olabilir. Biraz marjinal takılan bir kişi olabilir. Kalabalık ortamlarda Hani belli ismi olan bir kişi olabilir. Bol bol dostları, çevresi, arkadaşları olan bir kişi olabilir. Akrabalarınızdan bir kişi olabilir. Kalabalık yine bir grup akrabaları da anlatabilir. Böyle bir kişi var. Bilmiyorum kimler uyumlandı. Onun bazı gönderdiği haberler, yani ondan duyduğunuz sözler, konuşmalar, haberler sizi gerçekten incitmiş ve yaralamış olabilir. Bu kişi bir şeyleri söylemiş ya da yapmış ama sanki o hiç söylemiyormuş gibi, yapmıyormuş gibi böyle ima yollu bir tarzı da olabilir bu kişinin. Evet Koç burcu arkadaşlarım, evet sizi bir şekilde içimden çıkmaz. Onun da yaptığı hani kalbim doğrulmaz. İşte ne kadar konuşsak da görüşsek de artık eskisi gibi olmaz dediğiniz kişi bu kişi diyebilirim ben. Peki bu kişi ne yaptıysa size, bunu size neden yaptı? Hadi bunu da soralım. Bunu size neden yaptı? Neden böyle bir şeye girdi? Yani siz incindiniz, kırıldınız ama bu kişi size bunu neden yaptı? Özellikle bu kişi yani bir değer üzerine böyle davranmış olabilir. Yani maddi ya da manevi bir değer üzerine, bir para meselesinden dolayı böyle davranmış olabilir ya da manevi değeriniz üzerinden. Yani belki size kendinizi değersiz hissettirdi ya da kendi değerleri üzerinden farklı bir işte ima yollu tavır davranışlara girdi. Ya da evet gerçekten bir para meselesi vardı aranızda. Bu para meselesinden dolayı bir şekilde geçmiş konularını, hatta geçmiş konularla bağlantılı olabilir. Yani bu para meselesi ya da manevi değer meselesi. Bu kişi böyle hicivli konuşma tarzıyla, bir laf sokar halleriyle bir şekilde sizi bir gruplar içerisinde, topluluklar içerisinde incitmiş, kalbinizi kırmış olabilir. Hani bir topluluk içerisinde değerinizi düşürmüş olabilir. Böyle hissettirmiş olabilir. Hani böyle tek kişi yoktur incindiğiniz yerde. Mutlaka kalabalık kişiler vardır. O kişilerin yanında böyle bir şey yapmıştır yani. Peki bunu size neden yaptı diye sorduk. Aslında şöyle, ya bu kişi yine de bazı konularda oldukça tecrübeli olabilir Koç burcu arkadaşlarım. Yani ilim, bilim gibi konularda ruhen yaşlı bir kişi de olabilir. Yani belki sizden yaşça büyük bu kişi Koç burcu arkadaşlarım. Yaşça olmasa bile ruhça büyük olabilir. Ama yaşça büyük olma ihtimali var sizden. Eğer bu konu hani yaşla ilgili bir mesele değilse onun yaşadığı bazı tecrübeler, onun yaşadığı hayat dersleri onu o noktaya getirmiş olabilir. Ve yine de bu kişide bir masumiyet var aslında Koç burcu arkadaşlarım. Hani yine de Hani günahsız suçsuz diyor. Hani hem bir yaşlılık tecrübesi var hem de bu kişinin saf bir tarafı olabilir. Yine de masum bir yönü olabilir. Suçsuz bir tarafı olabilir. Belki artık bilmiyorum Koç burcu arkadaşlarım. Ben buradaki hikayeden sanki bu kişi çok da bilinçli yapmamış gibi bu durumu. Eğer sizin kalbinizi çok kırdıysa, siz onun ettiği sözlerden, konuşmalardan, davranışlarından, işte kalabalık ortamlardaki tavırlarından, sizin değer algılarınıza, maddi ya da manevi değerlerinize bir zarar getirecek şekilde davrandı ise de, birincisi bu kişinin yine de belli bir tecrübesi var, ilmi, bilmi bir konuda var ama inanılmaz derecede bir masum tarafı da var bu kişinin Koç burcu arkadaşlarım, söylemem gerekiyor bunu. Yani özellikle içinde bulunduğu gruplar, arkadaşlar, arkadaşlıklar konusunda biraz günahı olmayabilir gerçekten de. Yani bir şey yaptı ise de, bir şey size söyledi ise de ya da bir şekilde laf sokma, ima yollu söyledi ise de bunu bilinçli yapmama ihtimali çok yüksek. Yine de bunu söylemem lazım. Koç burcu arkadaşlarım. Çünkü bunu size neden yaptı diye sorduk. Belli tecrübeler yaşamış. Belki onun da çok canı yandığı noktalar vardı. Bu onu ruhen belli noktalarda olgunlaştırdı. Belki dostluklar konusunda, belki arkadaşlıklar konusunda, belki gruplar konusunda, işte sosyal ağlar, teknoloji ağları, hani işte WhatsApp gibi, dijital ortamlar gibi böyle ağlarda yaşadığı bazı tecrübeler varsa bu tecrübelerinden dolayı bir şekilde size bir tavrı olmuş olabilir ama maddi ya da manevi değerinize zarar verecek gibi bir tavrı olmuş olabilir ama bu karttan da gördüğümüz üzere bu kişi gerçekten biraz çocuk ruhlu olabilir. Yine de çok masum olabilir. Suçu olmayabilir bu konuda. Bir şekilde yani siz ondan, belki de şu bile olabilir bu hikaye. Siz ondan biliyor olabilirsiniz ama aslında konunun onunla ilgisi de olmayabilir. Bu kişi masum olabilir gerçekten de. Böyle de bir şey çıktı Koç burcu arkadaşlarım. Yani ilginç bir durum çıktı. Yani evet siz ille dostun attığı o gülü beni yaraladı dediniz ama bu yaralayan kişi, evet onun da belli tecrübeleri, sıkıntıları olmuş ama bu kişi gerçekten de masum diyebilirim. Çok da öyle kendi içinde yaptığı, özellikle bilinçli olarak yaptığı bir şey olmayabilir. Peki. Madem durumlar böyle gelişti, aslında bilinçli yapmadı ya da yaptıysa da aslında bunu çok masumane bir tavırla yaptı. Yani kendi de derin tecrübeler yaşamış olabilir. Kendi de acılar yaşamış olabilir. Belki o da maddi ya da manevi değerler konusunda ya da özgürlüğü konusunda ya da bir şekilde gruplar, kalabalık ortamlardaki o değerle ilgili bir meselede o da çok yaralanmış olabilir. Bundan dolayı belki bir etkiye tepki gibi bir şekilde davranmış olabilir. Belki siz bu kurban, yani ne derler, hani şans olur ya. Hani bir başkası kişiyi yaralamıştır ama fatura bir şekilde size patlamıştır gibi gibi yani. Böyle bir durum da olabilir Koç burcu arkadaşlarım. Peki Hatta yani ölüm öyle de olmayabilir. Neyse, geri vazgeçtim onu söylemekten. Peki bunu yapmasına sebep olan karanlık yönleri nedir bu kişinin? Hani bazı karanlık yönleri var diyebiliriz. Herkesin olduğu gibi hepimizin var. Peki böyle davranmasına sebep olan, yani bunu yapmış yine de bilinçli yapmadığını görüyorum ben. Böyle davranmasına sebep olan bu kişinin karanlık yönü nedir? Neden böyle davrandı yani? Yani hangi özelliği böyle davranmasına sebep oldu? Hangi karanlık yönü? Bu kişi biraz fazla konuşmayı seven biri olabilir. Dedikodu yapma gibi bir özelliği olabilir. Bundan dolayı bilinçsizce sizi yaralamış olabilir. Hani o çok konuşma özelliğinden dolayı. Bir de şuna bakalım. Evet, patavatsız gerçekten <laughs> Koç burcu arkadaşlarım. Bu kişi gerçekten ne yaptıysa da birincisi gerçekten bilinçli yapmamış. Fazla konuştuğu için, belki dedikoduya kaçacak şekilde konuşmaları olduğu için, bir de inanılmaz patavatsız bir kişi olabilir. Hani patavatsızlık gerçekten bilinçli yapılan şey değildir. Kişinin kendini, konuşmasını ya da ifadesini kontrol edememesiyle ilgili bir durumdur. Bu kişi patavatsızlığı yüzünden, dedikodu yapma özelliği yüzünden belki evet çok dedikoducu da olabilir ya da değilse de o çocuk ruhundan dolayı. Özellikle bakın aşk, para, çocuklar gibi meselelerde ya da risk alınan, hayattan keyif alınan meseleler üzerine çok fazla konuşmayı seven bir kişi olabilir. Bu konuşmayı sevmesi dedikoduya çalan bir noktaya gitmiş olabilir. Ve özellikle de işte ilimdir, bilimdir, ticarettir, ahlaki değerlerdir, ahlaki konulardır, işte evlilik, boşanma meselesi, yurt dışı meselesi gibi böyle meselelerde ölçüsüz konuşmalar olabilir, patavatsız duygu durumları olabilir. Yani konuşurken bir şeylerin hesabını yapamıyor olabilir. Hani dedik ya, evet gerçekten belli bir bilgisi olabilir ama bu kişinin inanılmaz toy, masum ve günahsız bir tarafı var. Bu masum ve günahsız tarafından dolayı, böyle patavatsız konuşma tarzından dolayı, fazla konuşmasından dolayı dedikoduya doğru yönelen bir tavrı olabilir. Evet, bu kişi böyle bir tavırla size yaklaşmış olabilir. Sizin de bu kişinin bu dedikoducu tavrı, patavatsız halleri sizin kalbinizi, maddi ya da manevi değerlerinizi içinde bulunduğunuz gruplar, kalabalık yerlerde düşürmüş olabilir. İşte ima ederek, laf sokarak sizi maddi ya da manevi değerlerinize zarar vermiş olabilir bu kişi. Ama yine diyoruz, evet belli bir ilmi bilmi var ama oldukça günahsız, masum bir kişi diyebilirim bu kişi için. Peki bu kişi Şu an eğer farkındaysa ya da farkında değilse bilemiyorum yaptığı. Yani şu açıkçası şu durumda ben bu kişinin, eğer sizin çok kalbiniz kırıldı, incindiyseniz de Koç burcu arkadaşlarım, bu kişi bunun farkında olmayabilir. Çünkü gerçekten bunun masum bir tarafı var, patavatsız bir tarzı var. O yüzden yaptığı şeyin size zarar verdiğini, sizi kırdığını, incittiğini bilmiyor, fark etmemiş olabilir diye düşünüyorum ben. Eğer tabii biliyor, yok hani siz aranızda bunları konuştuysanız, hayır biliyor, o da yaptığını biliyor diyorsanız da peki soralım o halde, bu yaptığından pişman mı bu kişi? Size böyle davrandığı için pişman mı? Bu konuyla ilgili bence gizli bir mesele çıktığı için bence bu kişi bunu bilmiyor. Koç burcu arkadaşlarım. Yani bu kişi gerçekten yaptığı, yani bilinçli yapmadığını artık ben netleştim. Bilinçli bir şey yapmamış. Yaptığı şeyin sizi incittiğini, kırdığını bilmiyor. Benim size tavsiyem, eğer böyle çok hani dediniz ya ille dostun attığı o gül yaraladı beni dedik ya, böyle dediniz ya. O yaralandığınız konuyu bence bu kişiyi açın. Zira bu kişi bunun farkında değil. Zaten belli bir masumiyeti de var. Kendi hani ne derler, çocuk bir ruhu da var. Bunu yaptığı için bu ettiği ya da söylediği şeylerin ya da sizin değer yargılarınıza zarar verdiği şeyin size zarar verdiğinin bile farkında değil. Bilmiyor yani açıkçası bu konuyu. Peki siz neyin farkında olmalısınız bu durumda? Neyin farkında olmalısınız? Yine diyorum, bu kişi yaşadığı tecrübelerden dolayı, bu kişi böyle yine böyle gruplarda, kalabalık alanlarda bazı tecrübeler yaşamış. Gruplarla, arkadaşlar, dijital ortamlar, teknoloji alanlarında bazı tecrübeler yaşamış. Hatta çok ani, hızlı şeyler yaşamış. Bu ani yaşadığı hızlı şeylerden dolayı ağır, hani derler ya, bol deneyim. Bol deneyim nasıl olur? Bol zararlı olur. Bu kişi bol deneyimler yaşadığı için, tecrübeler yaşadığı için inanılmaz tecrübeli bir tarafı var. Çok ilginç bir şekilde, ama aynı orantıda da hani ne kadar olgun, gün görmüş, tecrübeli, ilim bilim konusunda ne kadar böyle olsa da bir tarafı inanılmaz masum ve günahsız bu kişinin. Yine de bunu söylemem lazım. Çocuk bir ruhu var bu kişinin. Böyle bir şey yaşamış, yapmış, konular, dedikodular, konuşmalar yapmış olabilir ama bunu bilinçli yapmadı. Yaptığı konuşmaları, bu dedikodular ne üzerine yapmış derseniz, bu kişi eğer hani bir aşk ilişkiniz varsa aşk ilişkiniz üzerine çok konuşmuş olabilir. Çocuklarınız üzerine çok konuşmuş olabilir. Bir para konusu, maddi ya da manevi değerle ilgili bir meselede çok konuşmuş olabilir. İşte yetenekleriniz, becerileriniz, Harcamalarınız, zevk aldığınız şeyler üzerine yorumlar yapmış olabilir. Ama bunu gerçekten patavatsızca, hani üstünde bilinçli bir şey yok. Bilinçli olarak yapmadığını düşünüyorum ben Koç burcu arkadaşlarım. O yüzden bu kişi buna hani pişman mı diye sorduk ya, bir gizem var çünkü bilmiyor. Farkında değil yani yaptığı şeyin. Benim size tavsiyem dediğim gibi bu kişiye eğer gerçekten gönül incinmişliğiniz varsa bu kişiye bu konuyu bildirin, açıklayın. Zira bunun farkında değil yani. O yüzden pişman olma gibi bir durumu yok. Çünkü bilmiyor. Yani yaptığınız sizi incittiğini bilmiyor. Peki siz neyin farkında olmalısınız bu durumda? İnsan sadece sorumluluk üstlenerek zihnini sağlam ve dengeli bir şekilde geliştirebilir dedi. Koç burcu arkadaş, sizin bu konuda bir sorumluluk almanız lazım. Belki de dediğim gibi bu sorumluluk size, yani bu kişi gerçekten farkında olmayabilir. Bu konuyu kişiyle görüşmeniz, konuşmanız da olabilir. Hani olabilir diyebilirsiniz ki ya işte dostum, arkadaşım, büyük bir ihtimal arkadaşlarınızdan biri ama kova büyük kardeşlerinizi de anlatacağı için yakın, yani kardeş gibi gördüğünüz kişiler de olabilir. Yine de bir grup, hani dijital ortamlarda tanıdığınız, teknoloji alanlarında tanıdığınız, birden fazla kişinin olduğu kurumlarda, gruplarda tanıdığınız bir kişi olabilir bu kişi. Bu kişiyle ilgili, bu durumla ilgili sizin sorumluluk almanız gerekiyor. Yani eğer gerçekten çok inanılmaz incinmişliğiniz varsa açık açık bu kişiyle konuşun. Olabilir değil ve büyük bir ihtimal farkında görünmüyor bu kişi. Diyebilirsiniz yani şöyle şöyle bir tavrım vardı, şöyle şöyle bir duruşum vardı, şöyle işte hicivli ya da laf sokucu bir tavrım vardı. Beni bu çok incitti diyebilirsiniz. En azından bunun farkında olabilir. Zaten bilinçli yapmamış gibi gözüküyor. Eğer bilinçli değilse bu konuyu düzeltecektir bu kişi. Peki ruhunuz neyi idrak etmesi gerekiyor bu konuyla ilgili? Ayrılık dedi. Her günün bir sabahı, her günün bir gecesi vardır. Her yaprak vakti gelince dalından düşecek, her çiçek vakti gelince solacak ve her ağaç vakti gelince kuruyacaktır. Döngü her zaman kendi seyrinde yenilenerek ırmak misali akar. En büyük erdem ise evrensel döngüyü teslimiyet ile kabul etmektir. Bakın Koç burcu arkadaşlarım, bir tamamlanma var bu kişiyle ilgili. Yani ya bu olması gereken bir durumdu. Yani aslında gerçekten masum diyebiliriz. Yani sistemsel bir şey. Sistem gereği, kaderleriniz gereği bu kişi size bir kötülük yapmış olabilir. Dediğim gibi bir dedikodu döndürmüş olabilir. Patavatsızca konuşmalar yapmış olabilir. Ama buradaki sanki burada büyük bir el var. Yani kadersel bir el var. Çünkü bunun bir şekilde sonlanması gerekiyor. Bu ayrılığın gerçekleşmesi gerekiyormuş. Belli bir nihayete, çünkü 12 tamamlanmadır. Oradan da bakın yine 3'e gideceğiz. Bir nihayete ermesi gerekiyormuş. Şimdi bu kişi ya dediğim gibi burcu kova olabilir. Gruplar, kurumlar aracılığıyla tanıdığınız bir kişi olabilir. Eğitim kurumlarında, banka kurumlarında, şirket gibi yerlerde tanıdığınız bir kişi ya da teknoloji alanlarında WhatsApp gibi herhangi sosyal mecralarda tanıdığınız bir kişi olabilir dedik. Bu kişi yine de belli tecrübeleri var. Hani neden yapmış değiliz? Yine de bu kişinin arkasında bir yaşlı kişi de olabilir. Yani aslında bu kişi günahsız olabilir. Onu yönlendiren biri olabilir. Bunu da söyleyeceğim. Çünkü bir şekilde bir ayrılık mevzusu var bu işin içinde. Ya bu kişiyle tamamen yollarınız ayrıldı ya da hani bir ihtimal bunu söylüyorum. Bu kişinin arkasında onu etkileyen, bir şekilde etkisi altına alan bir yaşlı kişi, bir olgun kişi olabilir. O kişi hatta bu kişinin belki uzağındadır ya da bu kişi sizden uzaktadır yani. Bu kişi bu kişiyi yönlendiriyor olabilir. Yönlendirdiği için de aslında bu yönlendirmelerinden dolayı böyle konuşmalar, patavatsızca tavırlar olabilir bu kişinin size karşı. Çünkü gerçekten aldığım kadarıyla bu kişi masum yani. Pek bu tarz şeyi bilinçli bir şekilde yapabilecek kişi gibi görünmüyor bana. Koç burcu arkadaşlarım. Bir ayrılık meselesini artık ruhunuz idrak etmesi gerekiyor. Ya bir konu bitti. Aslında bu konu artık hani kadersel bir konuymuş, tamamlanması gerekiyormuş. Hani yaralandınız ama sistem gereği yaralanmışsınız, öyle diyeyim. Hani Allah bu ilişkinin belki de artık hani nasıl, ne tür bir ilişkiyse, aşk, evlilik, arkadaşlık, kardeşlik, komşuluk, bir şekilde bu sistem gereği zaten kopulması gereken bir şeymiş. Hani bir üst iradenin eli var diyebilirim. O yüzden bu kişi böyle davranmış olabilir. İkincisi ise bu işin içinde bir ayrılık meselesi olabilir. Bir kopma, ilişkiyi bitirme. Çünkü bu bağımsızlaşmadır, özgürleşme enerjisidir. Hani özgürlük algısıyla ilgilidir. Belki bu kişi bağımsızlaşmak, ayrılmak, özgürleşmek istiyor. O yüzden böyle davranmış da olabilir. Ha, bu sizin idrak etmeniz bir konu olduğu için de siz de bazı şeylerin bitmesinin artık doğal, hani ölüm deriz ya, mevsimler gibi yani. Kış bitiyor, yaz geliyor, yaz bitiyor, sonbahar. Yani hep böyle bir devinim var yani. Bazı şeyler çürümesi lazım, bitmesi lazım. Sonra farklı ilişkiler başlaması lazım. Siz de bunun farkında olmalısınız Koç burcu arkadaşlarım. Bir şey bitiyorsa bitiyordur yani. Artık onun vadesi dolmuştur. Artık o size hizmet etmiyordur. Sizin hayatınızda bir yeri yoktur. O yüzden bazen sistem böyle o konuyu el atar. Hiç olmadığımız, hiç beklemediğimiz, hiç ummadığımız kişiler bize öyle şeyler yaparlar ki biz direkt o kişileri suçlarız. Halbuki sistem, yani ne derler, kaderin üstünde bir kader vardır derler. Kaderin üstünde bir kader vardır. Onu da yönlendiren bir kader vardır. Belki sizin o ayrılığı hissetmeniz, tatmanız için bu kişi size böyle davranmış da olabilir. Evet Koç burcu arkadaşlarım, Sorduk İlle dostun attığı o gül yaraladı beni dediğiniz o kişi hakkında bunu şifalandırmak istiyoruz dedik. Umarım şifalandırabildik. Yine söylüyorum Koç burcu arkadaşlarım, bu kişi masum, günahsız bir kişi. Yine de bu yönlendiriliyor olabilir. Kendinden daha olgun bir tarafından yönlendiriliyor olabilir. Ya da bu kişinin de zaten yaşadığı çok ağır tecrübeler var. Yani teknolojiyle ilgili, kalabalık gruplarla ilgili, özgürlük, bağımsızlık konularıyla ilgili bir şekilde onun da yaşadığı ağır tecrübeler olabilir. O yüzden bilinçsizce size böyle yaklaşmış olabilir. Ve işte aşkınız, çocuklarınız, paranız, hayattan keyif aldığınız şeyler hakkında ileri geri konuşmuş olabilir. Patavatsızlığından yapmış bunu diyebilirim. Ama yine de diyorum, hani pişman mı? Yani bilmiyor çünkü. Bilmediği için bunun suç olduğunu bilmiyor. Yani bir şekilde incittiğiniz, sizi incittiğini bilmiyor. Burada sorumluluk sizin. Siz eğer yani bu ayrılığı bitirmek istiyorsanız bu kişiyle bunu açık açık karşıdaki kişiye söylemelisiniz, konuşmalısınız. Senin şu da tavrın benim işte gruplar içerisinde bir şekilde maddi ya da manevi değerlerime zarar verdi. Ben bu konuda çok kırıldım, incindim. Senin haberin yok mu, var mı? Varsa ben bil kırıldım mı, yoksa da böyle bir durum var diye izah edebilirsiniz Koç burcu arkadaşlarım. Evet Koç burcu arkadaşlarım, kendinize çok çok iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bu yaranızı şifalandırabilmişimdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve abone değilseniz de lütfen abone olun.